Ee, kötü bir kağıthanede bir bölümünde lüks konut yapmış ve orada daire sahibi olmuşsa o kendisi onun hesabını versin ama çok kötü uygulamaları var İstanbul'da. Ben yüz tane sayarım. Daha şimdi Şişli'nin meydanında kaşla göz arasında geçirdikleri yapılar. Ya o nedir ya? Ayıp. Yazık günah, o benim masama geldi. O oranın ha, hak sahipleri de geldi. Kardeşim ya biz orada sekiz kat olmaz dedik ya. sekiz katı daha aşağı düşürün derken adam oraya seksen kat kule dikmeye izin verdi Ankara'dan ve bu adama İstanbul emanet edilecek. Şişli'nin göbeği, evet, rezerv alan. Şişli Belediyesi'nin karşısı. Vakfın yerinde başlanılan kulelerin hemen karşısı. Ya hiçbir hesap kitap yok. Bakın burada yatırımcı şu bu suçlu değil ha, bunun altını çizeyim. Burada suçlu arıyorsanız bunu, bu işe imza atana bakacaksınız. İmza atan. Biz niye buradayız? Biz niye bir tane e, saçma sapan bir imara imza atmadık? Beş yıldır karşısında durduk. Habire yapılan bir takım yanlış imar planı vesaire hukuktan geri dönüyor. E bugün de geçenlerde desteğini açıklayan işte Sayın Başbakan'ın tekrar imar düzenlemesi yapan yapılan Sarıyer'deki arsasında yine bir e, hukuki iptal çıktı. Bugün kararı geldi. Biz mücadele ediyoruz. Onlar verelim, verelim. Neyi veriyorsunuz ya? Kimin malını kime veriyorsunuz ya? Kimin havasını, kimin suyunu, kimin ormanını, kimin vadisini kime veriyorsunuz? Yeter. Bu şehir bir nefes alsın. Bu şehir bir kendine gelsin. Çocukların yüzü asık, gençlerin yüzü asık. Şu yapılaşma zannetmeyin insanların yüzüne as- asılmasına katkısı yok. Çok var. Yüzünün asılmasına vesile oluyor. Vahşiliği gördükçe biz nerede yaşayacağız diyor. Onun için diyorum ben bazen iki yaşında, üç yaşındaki gözünde bile o kaygıyı hissediyorum. O kaygıyla hareket ediyoruz. Ama bu şehrin muhafızlığı değerli bir kavram. Bakın bu çok kutsal bir tarif olacak. Bu şehrin muhafızlığı ve bir gün şu olacak, bu şehirde yaşayan herkes evet ben bu şehrin muhafızıyım diyecek. Yanlış yapan bir belediye başkanına, yanlış yapan cumhurbaşkanına çıkacak, ben bu şehrin muhafızıyım, bunu yapamazsın diyecek. Bu cesareti, bu özgüveni biz bu şehrin ve bu ülkenin her bireyine vermek için mücadele veriyoruz. Benim yaptığım iş bu. Teşekkür ederiz.
Efendim, Sayın Bakan Yerlikaya'nın çalışmalara katılması, seçim çalışmalarına katılması biraz tepki çekti sosyal medyada özellikle. Sizin düşünceniz ne?
Ya eskiden biliyorsunuz sevgili e, basın mensupları, yani Adalet Bakanı, İçişleri Bakanı, e, Ulaştırma Bakanı seçim dönemlerinde bağımsız olsun diye istifa ettirilir ve bürokrasiden insanlar atanırdı ki orada hak hukuk çiğnenmesin.
Ulaştırma. Ulaştırma.
Ya nereden nereye? Haydi bakalım. Demokrasiye bak. Gitti. Sen yani on yedi tane bakanın, yirmi tane bakan, kaç tane topunuz gelin ne olacak yani?
Şimdi kasap dükkanı, işte bilmem ne dükkanı gezerek gezerek oy istiyorsun. Yazık. Üzülüyorum. Kendisine üzülüyorum yani. Ona da yazık. Zor durumda. Allah yardımcısı olsun. Yani talimat gelmiş gidecek, ne yapsın? Yoksa koltuğundan olacak, af isteyecek. Ne yapsın ya? Ona da üzülüyorum. Yazık. Öbürlerine de üzülüyorum. Ama ya bu kadar insan yok edilir mi? Bugün aslında e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu ülkeye yaptığı en büyük kötülüklerden biri kendi yakın çevresindeki yetenekli insanları bile çürütüyor olması. Çürüttü. Onları bile yok etti. Onları bile bitap etti. Ya inanın o insanların evindeki eşi, çocukları, bakanların aileleri utanıyordur yani. Ya bizi niye bu duruma düşürüyorsun kardeşim? Biz bakanız, bırak biz üç bin altı yüz ek göstergeye çıkaralım, şu polisleri rahatlatalım. Bırak bizi gidelim şu enflasyonu düşürelim, faizle uğraşalım. Gidelim Merkez Bankası'na disiplin. Bizi niye yolluyorsun kasap dükkanına, pazara, oraya buraya? Aday çıkamıyor, ben çıkacağım onun yerine. Aday gidemiyor, ben gideceğim onun yerine. Ya bakanlar niye zor duruma düşürüyorsun? Yazık değil mi onlara? Gitsinler iki saat, üç saat devlete fayda versinler. Devlet, devlet adamı. Kamu, kamu yöneticisi ya. Yani her şeyi karıştırdı birbirine. Onun için bu mesele sadece bir yerel seçim meselesi değil. Sadece bir e, İstanbul seçimi değil. Bu, bu mesele bir demokrasi, kamu terbiyesi, kamu ahlakı, kamu yöneticisi olma. Bütün bu meseleler, bütün bu meseleler önemli. Ben sonuna kadar benim dilimin kemiği niye olsun? Milletten aldığım vahlanmaları, milletten aldığım isyanları, vatandaştan aldığım duyguları duyurma sorumluluğum var ve koca kentin yöneticisiyim. Öyle sus pus olayım, yatayım köşede işte ya ben sadece yerel yöneticiyim falan olmaz o iş öyle. Ben İstanbul'da Büyükşehir Belediye Başkanıyım. on altı milyon insanın temsilcisiyim. Bütün bu haksızlıklara, hukuksuzluklara hak ettiği cevabı vermekle yükümlüyüm. Vereceğiz. Halkımız da milletimizin hak ettiği şekliyle kararını otuz bir Mart'ta verecek. Ben buna inanıyorum.
Evet, teşekkür ederiz.